A takımında sana karşı oynayan bir futbolcu üçüncü haftada B takımında yine sana karşı oynayabiliyor yani. Böyle bir garabet var. Devre arası transfer döneminde de İstanbul Büyükleri özelinde ben transfer e, yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çok ihtiyaçları olduğunu düşünmüyorum. Zaten mevcut kadroları yeterli ama bu yeterli kadrolarla iyi iş çıkartamadılar. Bir Galatasaray istisna orada Avrupa Ligi'nde devam edeceği için orayı gözüne kestirerek belki orada eksik gördüğü noktalara bir, hadi bilemediğin iki takviyeyle e, yoluna devam edebilir. Onun dışında Trabzonspor'u niye diğerlerinden ayırıyorum bu sezon? Transfer ya da işte kendimizde tezata düşmemek için açıklayayım bunu. Genelde ben e, hani böyle transfer furyasına karşı olan bir insanım. O yüzden İstanbul Büyükleri'nin de bu transfer furyasına devre arasında kapılmaması, kendi içerisinden e, buna çözüm bulması gerektiğini düşünüyorum. Trabzon niye ayrı, niye yapabilir? Trabzonspor bu sene bir e, yıllardır alışılagelmiş yolundan vazgeçti. Nedir bu yıllardır alışılagelmiş yolu? İşte kendi öz kaynağımızdan çocuk çıkartalım.
Alt
Ee, orta ve uzun vadede planlamayla yolumuza devam edelim. Mantık buydu yani, hep oradan alttan çocuk çıkartalım mantığı. Çok olmazdı ama e, ara ara oyuncu çıkardı. Bu sene Trabzonspor dedi ki biz sezonu kurtaralım. Sezonu kurtarmak için de geçen sene Mehmet'in dediği gibi devre arasında işte Yunuslu, Bakasetaslı, e, Berat'lı bir
Berat.
Berat.
hamle yaptı. üçte iki tuttu. Kabul edilebilir bir oran. Türkiye'de çünkü transfer genelde çok şey değil.
Doğru.
Çok hepsi tutmaz.
Yüzde o kadar yüksek
E
yüzde altmış altı
olmuyor.
tabii, e tabii.
gayet iyi.
E, ya evet, yaz transfer dönemi de çok isabetli.
Özellikle ara transferde.
Koy tane sakatlık makatlık Yunus'un yanına, belki hadi son dönemde onda da çıkış var, onu da koyarsın. Genel anlamda iyi transferler ve sezonu kurtarma transferleri yaptılar. otuz yaş bareminin üzerinde olsa da iyi paralar verseler de sonuç alınacak işlerdi ve bunu şu an doğru yapıyorlar. O yüzden bu kadar yaklaşmışken şampiyonluğa devre arasında bunu hiç riske etmek istemeyeceklerdir. Dolayısıyla onların yapacağı hamleler anlaşılabilir. Ee, o yüzden bu seneye özel bir toleransları olsun diye düşünüyorum. E, onun dışında ilk yarı göze çarpan, e, hani benim söylememe gerek yok. Net İlhan Hoca ve e, Konyaspor. Niye bunu söylüyorum? Trabzonspor zaten çapıyla, geliriyle, seyircisiyle, tarihiyle, oyuncu kalitesiyle, stadyumuyla, bunların hepsiyle bu işlerin buralarda yani zirvede olması, zirvede oynaması eşyanın tabiatı gereğidir. Doğaldır. Hani belki şampiyon olamıyor bir süredir ama hep oraları kovalayan bir takımdır.
Hı hı.
E, ama Konyaspor mevcut imkanlar dahilinde, yani on iki on üç oyuncuyu çevirerek, e, iyi futbol oynayarak, iç sahada çok iyi galibiyetler alarak, dış sahada bu performansını devam ettirerek e, ligin ikincisi durumuna gelmesi e, şey gerçekten takdire şayan. Ben ilk yarının takımı olarak tanımlayabilirim.
Ben seni tamamlayayım mı Ergin? Sen demin transferdin.
Hı hı.
Ben de aynı. Ben sadece istihbarat olarak transfer yapar diyorum. Ben de transfer obezi olduğumuzu düşünüyorum. Yani sürekli her arayış tra- <clears throat> e, transferde aranıyor.
Hı hı.
Konyaspor, Serdar Gürler dışında ilk on bir. Bir de Gençler Birliği'nden Soner.
Evet.
E, Fenerbahçe'ye çok güzel gol attı yani.
Geçen programda konuşmuştuk.
on birde yani beş transfer ama ikisi düzenli oynuyor.
beş miydi? beş transferim vardı. dört müydü? Evet.
Miyalak son e, maçta eksiklerden dolayı Serdar Gürler cezalıydı.
Hı hı.
Ondan ilk on bir çıktı Beşiktaş maçına. Kupada oynadı. Ya ben kendi adıma söyleyeyim, Galatasaray muhabiriyim. Galatasaray'ı takip ediyorum. İşte dördüncü Fatih Terim dönemi ki şu an Fatih Terim ligde en uzun süre görev alan teknik adam.
Hı hı.
E, Aralık'ta gelmiş. dört seneyi devirdi. Şampiyonlukları tamam değerlidir ama hani en iyi futbolu Fatih Hoca ne zaman oynattı diye bana sorsanız o pandemi öncesi hatırlayalım sekiz maçlık işte Kadıköy'deki galibiyet.
sekiz maçlık bir serisi vardı.
Şunu söyleyeceğim Sinem, çok basit bir matematik. O takım sezon başı anormal transferler.
Hı hı.
Enzonzi, Seri, Leminalar,
Doğru.
Hı hı.
Falcao'lar.
Doğru.
Devre arası ne yapıldı tekrar anlatayım. Babel, Nagatomo, Enzonzi üçü de gitti. İlk on bir oyuncusuydu. Kimler geldi? Segidika, Saracchi, Onyekuru. Bu üçü de düzenli oynamadı. Segidika hiç oynamadı. Saracchi sürekli sakatlandı. Onyekuru sıtmaydı bir Kadıköy. Fatih Hoca'nın yaptığı takım hiç çözüm buldu. Yani Seriler, Leminalar, Adem Büyük işin içine kattı. Ömer Bayram.
Evet.
Yani her şeyi transferle tamam, bazen bazı noktalarda nokta atışı gerekiyor. Örnek açalım. Trabzonspor'un şu an bence iyi bir sol bek alması gerek.
Hı hı.
Orada çok ligin ilk yarısı işte İsmail Denswil, Trondsen bir maç hatta Antalya'da yenildikleri maç Bruno Peres çekti.
Doğru.
Ee, bu arada Abdullah Hoca Ziraat Türkiye Kupası maçının ardından da söyledi. Yani almamız gerekecek.
Tabii.
Yani iki üç transfer yapmayı düşünüyoruz diye.
E, sol bek almaları gerek bence.
Tabii. Ya dediğim gibi ya orada o riski almak istemeyeceklerdir. Bu arada Trabzonspor'un yanında yani yukarıda şu İstanbul'un üç büyüğünden bir tanesi olmuş olsa, hani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, biri de Trabzon'un yanında yakınında olmuş olsa diğer ikisini düşünemiyorum.
Hı hı.
Şu an hepsi birbirini tolere ediyor biliyor musun?
Kötü mü etkiliyor
Tabii.
Tabii yani bakıyor diyor ki ya bak bu da burada.
diyorsun? <laughs>
O diyor ki ya bak bu da burada.
Ben yenildim, dur o, o da yenildi bu hafta, değil mi?
Biraz aşağıdalar o, tabii. Ki o üç hocanın ikisi gitmek durumunda kaldı. Mesela Sergen Hoca ayrıldı. Vitor Pereira ayrıldı. Fatih Hoca o kadar kredisi çok olmasına rağmen onunla ilgili de mesela son dönemde tartışmalar başladı. İnan o şeyde o üçte üçünün de aşağıda olması, kötü olması biraz kendi durumlarını kendi işlerinde rahatlatıyor.
Ben söyleyeyim, iki bin geçen sezon tekrar rahmetli analım Mustafa Cengiz için yeni sezonda başkan olarak görmeyiz diyordum. Hani seçimde katılırsa da kazanamaz diyorum ki katılmadı seçime. Zaten sonra sağlık sorunları da çok da izin vermezdi. Şimdi aynı düşünce benim için Fatih Terim'de var. Ben çok önümüzdeki sezon Fatih Terim'in Galatasaray'da kalabileceğini düşünmüyorum. Demin dedin evet, Fatih Terim şurada kredisi en fazla olması gereken teknik adam ama artık performans, taraftar, kulüp üyeleri yani sırf Avrupa'da gitmesi işi tolere etmiyor. Ligde çok kötü bir durum var çünkü her gün bakarsak.
Doğru.
E, bu kadar, bu kadro bu kadarı e, kötü futbol mu diyelim. Hakem hataları diyoruz ama tamam sekiz dokuz puan ekleyelim yine Trabzonspor'a yaklaşamıyorsunuz.
Doğru.
Yani artık Fatih Terim'in Fatih Terim için de bence sezonun ikinci yarısı yani Fatih Hoca'nın her zaman Galatasaray'da kredisi var.
Her şeyi sadece hakem hatasıyla açıklamak çok mümkün değil. İstanbul'un üç büyükleri için. Hepsi için söylüyorum.
Olmalı, itirazım yok ama sezonun ikinci yarısını ben Fatih Terim için bir son şans olarak görüyorum lig özelinde. Çünkü evet. iki sene gelmeyen şampiyonluk. Bu sene de gelmeyebilir şampiyonluk. Geçen sene gelmedi ama hatırlayalım ne oldu? Galatasaray son haftaya kadar, son düdüğe kadar o iddiasını korudu. Şu anda Galatasaray için bence olmazsa olmaz hedef ikincilik, yani Konyaspor'a ikinciliği bırakmayacaksınız bu kadroyla.
Doğru. Bir de ligin ikinci yarısı
Bir de kupadan da elendi. Yani kupa Avrupa
Tabii o da
evet o büyük büyük şey oldu.
yolunu e, inanılmaz büyük ölçüde artık açacak takımlar için. Çünkü zaten e, zi- şampiyon bile olsanız Şampiyonlar Ligi'ne ön eleme oynayacaksınız. İşte en son ne zaman ön elemeden Devler Ligi'ne iki takım gitti. Onu hatırlamıyoruz bile.
Delgado galiba Zürih maçlarında mı atmıştı?
yok iki bin sekiz Aragones Fenerbahçe çok on üç sene de elediği takımlar M T K Budapeşte, Partizan, öyle
Çok yani.
Evet.
Başakşehir çok yaklaşmıştı
Evet.
Sevilla ile doğru.
Sevilla'yla.
Ya kupa biz yayıncı biz yayıncı kuruluşuz diye demiyorum.
Ama çok zor yani.
Gerçekten çok önemli. İşin motivasyon, örnek verelim. Riker'in Galatasaray kredini kupaya borçlu. Türkiye Kupası'nı kazandığı için o kredi verildi. Şimdi aynı düşünce ben Önder Hoca için de Süper Kupa'ya çok önem vereceğini düşünüyorum. Neden? Şimdi Abdullah Avcı benim gözümde her zaman değerli bir teknik adamdı ama kupası yoktu. Geçen sene hatırlıyorum Trabzonspor Başakşehir o Süper Kupa, ister istemez o krediyi kazanıyorsunuz.
Evet.
Kupanın böyle bir artısı da oluyor. Bir, bir o, e, oynadığınız sezon kupa kazanıyorsunuz. Bir sonraki sezon Süper Kupa ile bir moral, motivasyon. O krediniz de oluyor.
Tabii.
Galatasaray'ın tabii de Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe yoluna devam ediyor. Kupadan elenmesi. Hele ki Denizlispor bu sene baktım Ağrıspor maçı dışında kupadaki üç golü yok. Galatasaray üç gol attı.
Evet, bir de ligin ikinci yarıları ilk yarısı gibi e, rahat olmaz. Çünkü ilk yarı oynanan maçlar telafili maçlardır.
Hı hı.
Ama ligin ikinci yarısında dört takım düşüyor. Düşecek.
Tabii.
Avrupa'ya gidecek. İşte Konferans Ligi'ni zorlayacak. Şampiyonlar Ligi'nde lig ikinciliği. Bunların hepsi düşme potansiyeli olan takımlarda Süper Lig'de kalmak isteyen oyuncular olacak. Transfer yapmak isteyen. O yüzden ligin ikinci yarısı en azından son üç dört haftaya kadar çok ciddi ve çok çekişmeli olacak. Ee, ben de Trabzonspor'un bu işi büyük oranda, hani eskiden manşetler vardı. Kupanın tek tarafı nedir? Tek kulpunu tuttu falan. O orada kesiniz, orada hemfikiriz. Ama yaşanmışlıklar yine Trabzonspor'un temkinli hareket etmesini sağlıyor. Bunu da bence iyi yapıyor. Yani hoca ve yönetim tarafında çok iyi yapıyor. Taraftar zaten hafta hafta sevinecek. Yani ona bir şey diyemezsin. O duygusal ortam onu yapacak,
Tabii ki.
Çok doğru birliktelik o yüzden diyorum Ergin.
yaşayacak.
Çünkü Abdullah Hoca Başakşehir'i onu en acı şekilde tecrübe etti. Galatasaray'a verdiği şampiyonlukla. O da temkinli. Doğal olarak daha mantıklı hareket ediyorlar.